Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, geçenlerde paylaşmış olduğum e, bluzun önündeki e, volan detayı bana çok soruldu. Ben de bunun sizlere yapılışını buradan kısaca anlatmak istiyorum. Gerçekten birçok modelde uygulayabileceğiniz basit ve pratik bir e, volan modeli oluyor. Aynı zamanda da çok şık duruyor gerçekten. E, bunu bir kerelik bir kalıba hazırladığınız zaman e, birçok üründe kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben burada eşel ölçü kullanıyorum sizlere daha rahat anlatabilmek adına. A dört kağıdına yapacağım. Aynı ölçüleri siz normal ölçüyle kullandığınız zaman yapabilirsiniz. Bir parşömen kağıdına, bir gazete kağıdına fark etmez. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bir artı şekli çiziyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde bir artı şeklini çizdikten sonra orta noktadan bütün kenarlara üç santim çıkıyoruz. Bu şekilde üç santim. Tekrar bir üç santim. Yine bu şekilde üç santimi çıkıyorum. Bu şekilde üç santimleri çıktıktan sonra volanınızın e, en tarafını ne kadar istiyorsanız bu üç santimden yukarıya o kadar çıkıyorsunuz. Ben şimdi size göstermek için beş santimlik bir volan uzunluğu seçiyorum. Bu üç santimden yukarıya beş santimlik işaretler alıyorum. Buraya beş santim. Tekrardan bu üç santimlik ölçüden beş santim. Yine beş santim ve beş santim. Bu beş santim ölçüleri aldıktan sonra volanımızın ne kadar uzamasını istiyorsak o kadar her bir noktanın üstünden aynı şekilde artıyoruz. Tekrardan bu beş santimliğin üstünden yine bir beş santim daha işareti alıyorum. beş santim, beş santim, beş santim ve yine bir beş santimlik ölçü alıyoruz. Şimdilik bu kadar yapıyorum ben. Bunu daha uzun bir volan istiyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken şeyi göstereceğim. Bu üç santimlik noktalardan başlıyorum bu şekilde noktaları birleştirmeye. Bu şekilde gidiyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü noktaya geldikten sonra e, birbirleriyle birleştirmeden yukarıdaki üç santim, beş santimlik noktamızın bir tanesine bu şekilde geçiş yapıyorum. Daha sonra yine geçiyorum. Tabii bunu e, riga yardımıyla dönerseniz daha düzgün elde edebilirsiniz. Ben şimdi sizlere göstermek için yapıyorum. Ve bu, e, bu volan çiziminde volanların her tarafı tam olarak eşit olmaz. E, bu şekilde bir dönme yaptığımız için. Ama e, hemen hemen aynı gibi de oluyor. Evet, burayı döndükten sonra tekrar bir üsttekine geçiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde. Ve bu şekilde. Şimdi daha sonra burada bitiyor gördüğünüz gibi. Şuradan. Ee, ben şimdilik şu şekilde göstereyim. Ben şimdilik bu kadarlık bir e, volan çizdim. Tabii dediğim gibi eşel ölçüyle yaptım bunu. Benim e, orijinal volan, volan kalıbım da bakın burada kesilmiş hali. Bakın bu şekilde. E, bu çizdiğimiz bu çizdiğimiz volan kalıbında e, ziyan olacak tek kısım şu görmüş olduğunuz orta kısımdır. Yani burayı almıyorsunuz. Bu şekilde bu kenarlardan kesip volanınızı çıkartıyorsunuz. Çıkmış hali de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluyor. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Dediğim gibi bunu ne kadar istiyorsanız o şekilde uzatabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yani her kıyafetinizde rahatlıkla isterseniz volanlarınızın enini beş santim değil on santim, yirmi santim nerede kullanacaksanız o şekilde yapabilirsiniz. Elbiselerinizin önünde, yakada vesaire. E, zaten biliyorsunuz yakında bununla ilgili yapılmış halinde video halinde paylaşacağım YouTube kanalımda. Ama daha önceden sizlere bilgi olsun diye çok da soruldu, çok hoşu, hoşunuza gitti. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenip YouTube kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.